Bu salgın meselesini bütün diğer mikrobik hastalıklardaki salgınlar gibi bir uçağın havalanması ve inmesi gibi düşünmeniz lazım. Uçağın havalanma süresi, o bizim kendi tıbbi tabirle pik dediğimiz, Türkçesi zirve olan, doğru olan o. Bir zirve noktaya kadar uçak yükseliyor. Sonra size kemerlerinizi bırakıp açabileceğiniz bir süre, yani pik noktası, zirve noktası oluştuğu zaman anons ediyor pilot. Diyor ki artık uçağımız şu metre yüksekliğe varmıştır. Bundan sonrası düz uçuşa geçecektir. Kemerlerinizi çözebilirsiniz. Aslında şimdi yenisi de çıktı. Artık o kemerler de şimdi çözdürülmüyor. Doğru yapılıyor. Bizim de yapmamız gereken aynen bunun bir uçak yolculuğu olduğunu bilmemiz. Bu vaka sayısı, yani salgın hastalığın yayılma süresinde yakalanan hasta sayısında belli bir artış oldu. Bu artış belli bir noktaya vardıktan sonra paralel hale gelip inişe geçti. Tamam. İşte bu paralel hale geçmenin inişe geçtiği nokta çok önemli.